Aa, bu parkur yeni gelmiş. Vay, değişikmiş. <gasps> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tower of Misery oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşım olmuş şakacılarla gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şu anda bayağı bir saniyemiz var ve bu şeyden başladık. Var ya arkadaşlar, uzun zamandır oynamıyordum ben bu oyunu. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ya Tower of Hell de var tabii ki. Zaten bu oyun onun kolayı gibi düşünün. Oyun gerçekten çok zor bu arada ama cidden çok zor. Aa, şaka mı bu? Öldüm. Hadi 45 saniyede bitirebilir miyiz? Bence bitiririz ya. Ben de bayağı bir para toplamıştım ta ki baştan oynayana kadar, neyse. Moralim bozuldu. Hiç mevzuyu hiç uzatmak istemiyorum. <coughs> Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. Ya ama bu şaka mı ya? Neyse, yeni parkur gelince bitiririz en azından. İyi, her bitirişimizde bize para veriyor. Ay, ay sinirim bozuldu. Bayağı bir sinirim bozuldu hem de. Evet, burası bayağı zormuş gerçekten. Oh, geçtik. Hadi be, bir tane daha mı ya? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Aa! Aa, tamam, bitti. Bitti. Evet. Şimdi seviye 7 ne alaka ya? Neyse. Evet, bu arada merhaba arkadaşlar. Ya da merhaba demeyelim. Ve başladı. 5 dakika. 5 dakikamız var. Aa, güzel. Hadi ilk bitiren ben olabilir miyim? Hop. Wow. Olabilirim bence. Sizce? Bence de. <laughs> İşte kendi kendime. Hop. <gasps> Aa, arkasındaki şey görmemiştim. Merhaba. Kalp kalbe karşıyım. Şu an tam merhaba yazmayı düşünüyordum. Evet. Şimdi şöyle çıkıyoruz. Şimdi bu sefer yapacağım arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Evet. Birinci şeysini tamamladık. <laughs> Birinciyi tamamladık. İkinciye geçtik. Aa, aa, hayır ya. <laughs> Ama moralim bozuldu ya. Ben bu oyunu uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden oluyor bunların hepsi ya. Bir dakika, çok dikkatli oynamam gerek şu anda. Bir de hastayım ya. Hastayım ben, üstüme gelmeyin. <laughs> Şimdi şuradan gidelim o zaman. Hop. Ay. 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 <laughs> Ay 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 ay. Şuradan da çıkabiliyormuşuz bu arada. Onu yeni fark ettim ben.
Ah! Ya sinirim bozuluyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Of, ne yapacağım bilmiyorum şu anda gerçekten. Bu arada Oscar yanımda uyuyor. <laughs> Neyse. Ay hapşuracağım sanırım. Hapşuracağım. Hapşurmadım. Hapşurmak üzereyim ama daha hapşurmadım. İyi. Çok güzel ilerliyoruz. Ya kardeşim inadına mı yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Bunlar beni delirtecek. Bunlar beni delirtecek arkadaşlar. Gerçekten. Oscar ne yapacağız oğlum? Evet. Çık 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 çık. Sinirimi bozuyorlar. Aa, şivem değişti onlara. Özgü demiş. Merhaba. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifler nasıl? İyi mi? Biliyorum sınavlara çok az kaldı. Hepimizin morali bir alt üst olmuş. Kalbi kırık. Değil mi? Haksız mıyım? Bence değilim. Hop. Aa, gerçekten zorlaşmış bu oyun ya. Ne olmuş bu oyuna böyle? Aa, şaka gibi ya. Ya son deneyişim ya. Bir daha nasıl artık pes ediyorum yani. Şuradan gidiyoruz. Aa, bitiren var mı cidden? Bitiren yok ki. Cidden bitiren yok. Zorlaştırmışlar oyunu ya. Kardeşim bu oyunun özelliği ne? Kolay olması değil mi? Allah'ım ya. Sinirimi bozuyorlar. Tamam, dediğim gibi son deneyişim bu. Tamam mı? Son deneyişim. Çocuk parlıyor, parlıyor. Artık kaç bitirişte almışsa o parlak şeysi. Neyse. Vay be. Ne insanlar var değil mi arkadaşlar? <gasps> Tamam. Bir kez daha deneyeceğim. Pes etmeyeceğim. Eğer kaybedersem Oscar'ı göstereceğim. Hadi bakayım. Evet. Oscar'ı uyandıracağım. Kucağıma alacağım ve size göstereceğim. Kedinin ne günahı var <laughs> diyenler için canım öyle <laughs> Yazık ya. Ben kıyamam Oscar'ıma. Neyse birazdan uyandırırız. Evet. Ah! Ya neyse en azından diyecek bir şeyim yok ya. Teselli edecek bir şeyim de yok ki. Arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok zor şartlar altındayım Oscar. Bak şuraya.
Bakar mısınız arkadaşlar? Oscar çok üzüldü ya. Ne yapacağız? Tamam, sen uyumaya devam et oğlum. Gel beraber çekelim. Evet, 12 saniye kaldı. Evet, şimdi. Şimdi arkadaşlar 4, 3, 2, 1 ve... Evet, neyse. Yapamadık. Bir sonraki leveli bekleyelim. Sen ne yapıyorsun? Bakın ne yapıyor. Terbiyesiz. Arkadaşlarımızı da öyle ittirebilir misin acaba? Aa, başladı. Nasılsın Özgür ya arkadaşlar? İyiyim. Git Oscar, hadi git. İyiyim, siz nasılsınız? Bu sefer daha kolay olacak diye umuyorum. Hop. Evet, vallahi ben bunu geçebiliyorum ya. Evet. Güzel. Daha önceden oynamıştım. Üf, çok zor. Ah, ilk gidişte öldük. Nasılsın Özgür? Merhaba demişler. Ay, biraz tüy döktü. Mevsim geçişi ya, normalde tüy dökmüyor. Mevsim geçişinde döküyor ama. Şimdi hadi bakayım. Aa, zıplama aldı bir arkadaş. Arkadaşım bak, zıplama alan arkadaşıma sesleniyorum. Sana var ya, minnettarım. <laughs> Minnettarım arkadaşım. Şimdi çocuk baga girdi ya. Ben böyle bir şey görmedim. Şimdi şöyle olsun. Hop. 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 Ah! Sona gelmiştik. Ya ne yapacağım Oscar? Arkadaşlar ne yapacağım ya? Neyse, bu sefer de olmazsa artık pes ediyorum. Tamam mı? Bu sefer videoyu bitireceğim. Eğer olmazsa. O yüzden olmak zorunda. Videoya ne kadar devam etmek istediğimi hepiniz göreceksiniz. Ya böyle işte. Çok dikkat etmek istiyorum. Yani devam etmek istiyorum demek istedim yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Lütfen. Aa, bakın burayı yapamayabilirim bakın. Söz vermeyeyim. Hop! <laughs> Sinirim bozuldu ya. <clears throat> Neyse, bir kez daha deneyelim. Hadi son bir kez daha deneyelim. Evet, bu arada arkadaşlar sizin Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Ve hepiniz Özgüş TV kanalımı biliyorsunuzdur, dışarıda çok feci yağmur yağıyor. <clears throat> Biri can mı aldı? Yo. Ölmedim, garip bir şekilde tesadüfen zıpladım ve ölmedim. Evet. Öylesine zıplamıştım ama ölmedim. Bu da çok sevindirici bir şey gerçekten. <laughs> Aa, ölmedim, yine ölmedim. <clears throat> Ay çok heyecanlıyım şu anda gerçekten. Hayatımda ilk defa böyle bir an yaşadığım için. Aa, bu parkur yeni gelmiş. Vay, değişikmiş. <gasps> Arkadaşlar biriniz 500 liranızı kıyıp can alabilir misiniz acaba? Ben kıyamıyorum. Evet, şimdi ilerliyoruz. Hadi bu sefer bitireceğim ya. Hadi bakalım, her şey özgüvenden geliyor. Görürsünüz arkadaşlar. İstiyorum ve bitireceğim. İnsan istediği şeyleri başaramaz bazen. Evet. Bu sefer çok inanıyorum. İnanırsan olur. Evet. İnanırsan olur. Bakın biri checkpoint aldı ve inanırsan olur. <laughs> Ay. Evet, 56 saniye içinde gidebilir miyiz acaba en üstte? 50 saniye. Checkpoint aldığı için arkadaş daha kolay halledeceğiz işimizi inşallah. Evet. Aha. <laughs> Hadi bu checkpoint'in özelliği. Hadi checkpoint'in özelliği hızlı doğma. Hızlı doğmaymış değil mi? İyi bari süre kaybından azaltıyor. Süre tasarrufu. Kız aşağı düştü ya. Çok kötü bir durum yani. 25, 24, 23, 22, 21. Çok hızlı, çok hızlı. Neyse oynamayacağım ya. Sıkıldım arkadaşlar ben. Olmuyor böyle ya. Bir tane bile bitiremedik ya. Aa, sanki üzerimizde bir lanet var. Bitiremiyoruz. Aa, bakın yapabiliyorum, onda da şey yani. Süre bitti, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom kadar. Umarım ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı istemiyorum. Hoşçakalın.